Salmonella'yı önlemenin ipuçları. Yanlış hazırlanan veya saklanan yiyeceklerden hastalanmayın. Basit ipuçları ile gıda zehirlenmesinden korunabiliriz. İyi yıkanmamış sebzeler, meyveler, çiğ et ve yumurta salmonella kaynaklarıdır. Pişirme ve pastörizasyon bu bakterilerden korunmak için önemlidir. Hastaysanız başkalarına yemek yapmayın. Tuvaletten sonra mutlaka ellerinizi sabun ve suyla yıkayın. Yiyecekler hazırlamadan önce de mutlaka eller yıkanmalı. Yiyecekleri hazırlama ve yeme yüzeylerini ve araç gereçlerini kullanmadan önce ve sonra yıkayın. Tavuk etini yıkamayın. Bu sadece etrafa daha çok bakteri yaymanıza neden olur. Az pişmiş et, yumurta yemeyin. Yiyecekleri güvenli bir sıcaklığa kadar pişirin. Çiğ et ve yumurtaya dokunduktan sonra ellerinizi yıkayın. Kek hamurlarının tadına bakmayın. Çiğ et ürünleri ile pişmiş ürünleri ayrı tutun. Ayrı kesme tahtaları, ayrı bıçaklar kullanın. Etlerin çözdürme işlemi oda sıcaklığında değil, buzdolabında yapılmalı. Sebze ve meyveleri kesmeden, yemeden veya pişirmeden önce yıkayın. Et ürünlerini hemen buzdolabına koyun. Dışarıda iki saatten fazla kalan yiyecekleri tüketmeyin. Pastörize edilmemiş süt içmeyin. Pastörize edilmemiş sütten yapılmış yiyecekleri yemeyin. Kullanılan su temiz olmalı. Seyahat ediyorsanız içmek ve yemek pişirmek için şişelenmiş su kullanın. İçeceklere konan buzların temiz sudan yapılmış olması gerekir. Salmonella belirtileriniz varsa susuz kalmayın. Bol miktarda sıvı için. Belirtiler şiddetlenirse doktora gidin. Gıda zehirlenmesinden korunmak için neler yapıyorsunuz? Daha fazla bilgi için Gıda Günlüğünü takip edebilirsiniz. Sağlıklı günler.